Şimdi ilk sekiz terimin toplamı ilk iki terimin toplamının yirmi katı olan bir aritmetik diziden bahsediyoruz ve onuncu terimi yetmiş dörttür. Buna göre bu dizinin ilk terimi nedir diye sormuş. Şimdi ilk sekiz terimin toplamını veren formül neydi? Medyan çarpı terim sayısından A bir artı A sekiz bölü iki çarpı sekiz diyebiliriz. İlk iki terimin toplamı ne peki? A bir artı A iki diyebiliriz. Şimdi bunların hepsini tek A bir cinsinden yazsak o zaman şimdi şununla şu birbirini götürse burada dört kaldı. A sekiz yerine ne yazalım arkadaşlar? A bir artı A birin üzerine yedi kere artmakla mümkün. O zaman iki A bir artı yedi R yaptı burası. Ve bunun dört katı ilk sekiz terimin toplamı yapacak. Bu da neymiş? A bir artı A ikinin yirmi katına. Şimdi A iki yerine de A bir artı R yazacak olursak o zaman S iki dediğimiz şey de iki A bir artı kaç yaptı? R yaptı. Şunu da düzeltelim isterseniz. sekiz A bir artı yirmi sekiz R. Şimdi diyor ki bize sekiz tane A bir artı yirmi sekiz R eşittir yirmi tane, doğru mu? iki A bir artı R'dir diyor. O zaman bir dağıtalım bakalım. O zaman burası ne yaptı? kırk tane A bir artı yirmi tane R eşittir sekiz tane A bir artı yirmi sekiz R. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, bunu buraya atalım. Hatta rengi değiştireyim. Şöyle yapalım. Ee, yirmi R'yi buraya atalım. Burada sekiz R kalsın. Sonra sekiz tane A bir de buraya atalım. O zaman ne yaptı orası? otuz iki tane A bir yaptı. O zaman R dediğim şey ne yaptı arkadaşlar? dört tane A birmiş. Yani biz her defasında ne yapıyormuşuz? dört tane A bir ekliyormuşuz. on üç terim yetmiş dört. Şimdi on üç terimi hesaplamaya kalkalım. A on ilk terimin üzerine dokuz kere artmakla mümkün. Şimdi onuncu terim kaç? yetmiş dört. Doğru mu? Zaten ilk terimi soruyor. Biz de ilk terime ulaşacağız. R yerine ne yazıyoruz? dört tane A bir yazıyoruz. Bunun yerine dört tane A bir yazarsak burası kaç yapar? otuz altı tane A bir yapar. Bir tane daha A bir yaptı sana otuz yedi tane A bir. Ve bu kaça eşitmiş? yetmiş dörde. O zaman sadeleştirme yaparsanız A bir için kaç dersiniz? iki dersiniz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Ortak çarpanı tam sayı olan bir geometrik diziden bahsediyoruz. Şimdi geometrik dizide çarpa çarpa gidiyoruz ve hepsi bir öncekilerin katıdır o zaman. Ben üstteki ifadede A yedi eksi A altıyı arkadaşlar A altı parantezini alıp R eksi birdir diyebilirim. Çünkü A yedi dediğiniz şey nedir? A altı çarpı R'dir. Bu da kaça eşitmiş? ikiye. Şimdi A sekiz eksi A beşi de nasıl yazalım? A beş parantezini alalım. Şimdi A sekizin içinde A beş var. Bir de üstüne üç kere daha çarpacağınız için R küp var. Eksi bir de kaçmış? yediymiş. Şimdi bunları sadeleştirebiliriz isterseniz. Şöyle oranlayalım.
Şimdi A altının içinde ne var? A beş var. Bunları sadeleştirdim. Burada bir tane R kaldı. Doğru mu? Şimdi R eksi bir bölü R küp eksi bir. R küp eksi bir iki küp farkıdır. R eksi bir parantezinde R kare artı R artı bir diye yazılabilir. O zaman şuradaki R eksi birler gider. En sonunda ne kaldı? R bölü R kare artı R artı bir ifadesi iki bölü yediye eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki R kare artı iki R artı iki eşittir yedi R'dir. yedi R'yi sola atalım. iki R kare eksi beş R artı iki eşittir sıfırdır. O zaman şimdi burayı çarpandan ayırsak sol taraf iki R R diye, burayı da bire iki diye eksi eksi yapsak, yazarken sağa doğru yazsak iki R eksi bir ile R eksi ikinin çarpımı neymiş? Sıfırmış. O zaman R buradan ne gelir? Ya bir bölü iki gelir ya da iki gelir. Şimdi tanım kümesi mutlaka bunları eleyecek sebebimiz vardır. Şimdi ne diyor? Ortak çarpanı tam sayı diyor. O zaman hemen bunu iptal ediyoruz. R'yi kaç kabul ediyoruz? iki kabul ediyoruz. Şimdi bizim elimizde bir veri var mı? Yok. O zaman bir tanesini tutalım. R yerine iki yazalım. Mesela şunu yapabiliriz istersek. A yedi dediğiniz şey nedir? A altı çarpı R'dir. Eksi A altı kaça eşitti? ikiye. Peki R neydi? iki. O zaman iki tane A altıdan bir tane A altı çıkartıp iki buluyorsak A altıyı kaç buluruz o zaman? iki buluruz diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdi bize üç tane terim vermiş. Terimleri sırasıyla bir geometri dizinin ardışık üç terimiymiş. Aynı şekilde bir altta da üç tane terim vermiş. Bunlar da aritmetik dizinin ardışık üç terimiymiş. Şimdi aritmetik dizide nasıl bir ifade var? A bir ile A üçü toplayıp ikiye bölerseniz A ikiyi bulursunuz. Bu ifade aritmetik dizide oluşan bir şey. A bir ile A üçü çarparsanız A ikinin karesini bulursunuz. Bu da geometrik dizide olan bir şey. Şimdi biz bunu uyarlamaya çalışalım. Mesela ilki geometrik diziydi. O zaman biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Mesela iki ile B'yi çarparsanız, iki ile B'yi çarparsanız ne yaparsınız? A kare bulursunuz. Hatta bunu şey yapalım. Hepsini kendi altına yazalım. Daha güzel olsun. Yani bu ifadeyi sağ tarafa yazalım. Geometrik dizi kuralına göre. iki çarpı B ne yaptı? A kare yaptı. Şimdi alttaki de aritmetik diziydi. O zaman bu arkadaşla bu arkadaşı toplayıp ikiye bölersiniz. Yani iki artı B bölü iki yaparsanız neye eşit olacak? A artı dörde eşit olacak. Şimdi burada e, soldan eşitlik yapalım. Sağ tarafa yazalım. Oradan sorunun çözümüne ulaşırız herhalde. iki artı B eşittir iki A artı sekiz yapar. O zaman B dediğiniz şey nedir? iki A artı altıdır. Şimdi B'yi burada gidip tutup kulağından yerine yazalım. O zaman iki tane iki A artı B eşittir A kareymiş. Yalnız orası B değil altı. Yani kendi yazdığımı okuyamadım. O da ayrı. <laughs> Burası neymiş? A kareymiş. Düzeltelim şimdi. Hepsini de sağa atalım. Yani burası dört A artı on iki eşittir A kare. Hepsini sağ tarafa atarsanız A kare eksi dört A eksi on iki eşittir sıfır yapar. Çarpanlarını ayırdım. A eksi altı A artı iki eşittir sıfır. Buradan bir altı gelecektir. Bir de kaç gelecektir? Eksi iki gelecektir. A'nın pozitif değerini soruyor. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? altıdır diyebiliriz. Bu da Soner Hoca'nın ikinci uğurlu sayısıydı.
Ortak farkı iki, altıncı terimde on sekiz olan bir aritmetik dizide böyle bir genel terim tanımlamış bize. Şimdi aritmetik diziler arkadaşlar doğrusal fonksiyonlardır aslında bir nevi. Artışları sabittir. Doğrusal bir şekilde artar. O yüzden bizim eğimimiz, doğrumuzun eğimi her zaman neyi verecektir? Artış miktarını verecektir. Yani ortak farkı verecektir. Yani mesela şöyle düşünün. A N dört N artı iki. Siz N'e bir verdiniz kaç yaptı? altı. N'e iki verdiniz kaç yaptı? on. üç verdiniz kaç yaptı? on dört. Bakın kaça kaça arttı? dörder dörder arttı. Yani bizim eğimimiz kaçtı? dörttü değil mi? Bakın dörder dörder arttı. Yani bir aritmetik dizide n'in katsayısı size neyi verecektir arkadaşlar? Artış miktarını ya da ortak farkı verecektir diyebiliriz. Şimdi sorumuza geri dönelim. O zaman bizim bu genel terimimizde n'in katsayısı olan a eksi iki ikiye eşit olmalı. Neden? Çünkü ortak farkını iki vermiş. O zaman a eksi ikiyi iki kabul ederseniz a'yı kaç kabul ettiniz? dört kabul ettiniz. O zaman sizin a n'iniz, şimdi başa dönelim. Burası iki idi. iki n artı a'yı dört seçmiştik. O zaman ne yaptı? sekiz artı b yaptı. Peki burada ne demiş? altıncı terimi on sekiz. O zaman ne yazalım? altı yazalım. altı yazdığımız zaman on iki artı sekiz artı b kaç yaptı? on sekiz yaptı. O zaman b'si yirmiyi öbür tarafa attık. Eksi iki. B'si de eksi iki geldi. O zaman bizim genel terimimiz en son durumda ne oldu? iki n artı altı oldu diyebiliriz. Şimdi buna göre A, A eksi B. Şimdi A'yı kaç bulduk? Şunları belirtelim şimdi. A'yı altı bulduk. B'yi eksi iki bulduk. O zaman buradan A eksi B ne yapar? dört eksi eksi ikiden altı mı yapar? O zaman bu vatandaş bizden buraya altı yazmamızı, yani altıncı terim istiyor. O zaman buraya altı yazarsak on iki artı altıdan on sekizdir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bir geometrik diziden bahsediyor. İkinci terimi küp kök dört, üçüncü terimde ikiymiş arkadaşlar. Şimdi ben sorunun devamını okumadım ama şunu ne söyleyeyim size. Bir terimi kendisinden önce gelen terime bölerseniz geometrik dizide her zaman neyi bulursunuz? Artış oranını bulursunuz. Yani biz ikiyi küp kök dörde bölersek neyi bulacağız? R'yi bulacağız. Peki şimdi bunları aynı kökte yazalım. Yani ikiyi küp kök sekiz diye yazalım. Küp kök, küp kök sekizi konuşamadım. Küp kök dörde bölersek ne yapar? Küp kök iki mi yapar? İşte bu bizim neyimizdir arkadaşlar? Artış oranımızdır. Ortak çarpanımızdır. A N dizisinin ilk on iki terimin toplamının ilk alt terimin toplamına oranı. Şimdi S N formülü A bir çarpı bir eksi R üzeri on iki bölü bir eksi R. Bu bize neyi verecek? Hatta ilk on iki terimin nesini verecek? Toplamını veren formül aslında. Değil mi? Buraya S on iki yazdık. Şimdi şuraya S on iki yazdık.
Peki S altı ne? Zaten bizden ne istiyor? İlk on iki terimin toplamının ilk altı terimin toplamına oranını istiyor. Yani şu şekilde yapacağız. O zaman S altı ne? İlk terim çarpı bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R. Şimdi oranlama yapalım bakalım. A birler gitti. bir eksi R'ler gitti. O zaman ne oldu? bir eksi R üzeri, hatta şuraya iki kare farkıyla açalım. bir eksi R üzeri altı, bir artı R üzeri altı bölü bir eksi R üzeri altı. Daha sonra bunlar da birbirini götürürse buradan ne gelecek? bir artı R üzeri altı gelecek. Bize sorduğu bu. Peki biz R'yi bulduk mu? Bulmuştuk. bir artı o zaman küp kök ikinin nesini alacağız? altıncı kuvvetini alıyoruz. Bunun altıncı kuvvetini alırsak ne yapar? dört mü yapar? Aynen. bir artı dört de kaçtır arkadaşlar? beştir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi bize iki tane dizi vermiş. A N ve B N dizileri. A N dizisi ne yapıyor? Logaritma iki tabanında bir, iki, üç diye ilerliyor. Yani içeriye ne yapıyoruz? Pozitif tam sayı yazıyoruz. B N'de de aynısı. Bu logaritma üç tabanında oluyor. Şimdi üç tane de ifade vermiş bize. Buna göre hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi n eşittir iki yüz elli için. Şimdi n eşittir iki yüz elli demek aslında size logaritmayı ne yapıyor? Şey, e, diziyi ne yapıyor? Sınırlıyor. Sınırlı bir dizi. A N ve B N dizilerinin altı terimi ortaktır. Şimdi o zaman burası iki yüz elli ise logaritma iki tabanında iki yüz elliye kadar gidecek. A N dizisi değil mi? Logaritma bir, logaritma iki, logaritma üç diye. Peki bu yaklaşık olarak kaça eşit? Şimdi yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı diye düşünürsek yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti, iki yüz elli altı sekizinci kuvveti ise burası yedi küsüre kadar gidecek. Şimdi şöyle logaritma iki tabanında bir zaten kaçtır? sıfırdır. sıfır diye bir tam sayı var içlerinde. Logaritma iki tabanında bir kaçtır? birdir. Logaritma iki tabanında dört, buradan bir iki gelecek. Yani sıfır, bir, iki diye ilerleyecek. Bu sayı dizisinde, A N sayı dizisinde sıfırdan yediye kadar olan bütün tam sayılar var. Şimdi aynı şekilde B N'i inceleyelim. Nereye kadar gidiyorduk? iki yüz elliye kadar gidiyorduk. üç tabanında iki yüz elli dedik. Bu da yaklaşık olarak iki yüz kırk üç desek seksen bir dördüncü kuvveti, iki yüz kırk üç beşinci kuvveti. O zaman beş küsürdür. O zaman bu da aynı mantıkla sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye ilerleyecek. Dikkatli baktıysanız bunların altı tane terimi ortaktır. altı terim. Kesin ortaktır. altı terim ortaktır. Doğru. Aralardaki terimlerin birbirine ortak olma şansı yok. Çünkü hani biri iki tabanında, biri üç tabanında. Şimdi birinci öncülümüz bu şekildeydi. Gel ikinci öncülümüze. A N bölü B N. Şimdi burada A N bölü B N dediğinizde aslında genel terimleri oranlarsanız logaritma iki tabanında n bölü logaritma üç tabanında n yapacak. Şimdi mesela şey yapalım. Bunu ters çevirip yukarıya götürelim. Yani logaritma iki tabanında n çarpı logaritma n tabanında üç olsun. Bunlar çaprazdan birbirini götürsün. Logaritma iki tabanında üç.
Evet, doğru gibi ama siz şimdi n'e bir verirseniz n eşittir bir için logaritma iki tabanında bir bölü logaritma üç tabanında bir yapacak ki bu da sıfır bölü sıfırdır. Burada patlarız. Doğru mu? Demek ki ikinci öncülümüz yanlışmış. O zaman Adana gitti, Ceyhan gitti, Edirne gitti. E biz Adana'yı doğru bulmuştuk. O zaman <laughs> doğru cevabımız Denizli'dir. Çünkü sadece bir yok. Neyse üçe de bakalım da ayıp olmasın. üçte diyor ki n eşittir beş yüz on iki için A, ne, A N dizisinden bahsediyor. Logaritma iki tabanında beş yüz on iki. Yani bu tam net dokuzdur. iki üzeri on bin yirmi dört yapıyor çünkü. Şimdi o zaman on terimi tam sayıdır dediğinde nasıldı? Sıfırdan başlıyorduk. sıfır, bir, iki diye ilerliyor dokuza kadar. O zaman burada kaç tane terim vardır arkadaşlar? on tane terim vardır diyebiliriz. Dediği de doğru. O zaman doğru cevabımız bir üçtür. N bir gerçel sayı olmak üzere iki tane bize dizi vermiş. İlk dizinin genel terimi bu. İkinci dizinin de genel terimi B N A N dizisine bağlı. Hmm. Peki bakalım. O zaman isterseniz direkt A N'in genel terimini buraya da yazabilirsiniz. Ya da şöyle yapalım. Buradan A dördü bulalım. A dört neymiş arkadaşlar? N yerine dört veriyorsunuz. on altı artı iki on sekiz bölü üçten A dört kaç yaptı? altı yaptı. O zaman buradan da B yedinin altı olduğunu anlarız. Şimdi biz B yediye geçelim isterseniz. B yedi de ne demekmiş? iki tane A yedi eksi M'miş. Doğru mu? Peki bizim A N genel terimimiz belli. Buradan A yediyi bulabilir miyiz? Şöyle yapalım. A yedi N yerine yedi veriyoruz. dört kere yedi yirmi sekiz artı iki otuz bölü üçten on geldi. Demek ki burası kaçmış? onmuş. B yedi neydi arkadaşlar? altı değil mi? O zaman buraya altı yazdım. O zaman iki parantezinde on eksi M. Şimdi altı iki ile üçün çarpımı. Demek ki burası üçtür. M de buradan nedir arkadaşlar? yedidir. O zaman M'i bulduk yedi diye. Bize de aynı zamanda ne soruyor? B yediyi soruyor. B yedi de zaten neydi? altı idi. Buraya da altı yazdık ve Soner Hoca'nın uğurlu sayısı kaç geldi? on üç geldi diyebiliriz. A N pozitif terimli bir geometrik dizi. Dördüncü terim bir bölü dört ve bu şekilde bir bağıntı vermiş. Bakın geometride mantık neydi? Çarpa çarpa ilerliyorduk. O zaman geri gelmenin yolu bölmekti. Siz bir terimi kendisinden önce gelen terime bölerseniz neyi bulursunuz? R'yi bulursunuz. O zaman şöyle yapalım. A N artı ikiyi A N artı bire bölelim. Aynı mantıkla A N artı biri de A N'e bölelim. O zaman bunlar aradan sıyrılacak. A N artı ikiyi A N'e böldüğünüzde bu sefer ne gelecek? R kare gelecek. İşte sürekli R ile çarpa çarpa. Geri gelmenin yolu bölmek. O zaman biz de o dediğimizi yapalım. Yani buradaki arkadaşı bunun altına çekelim. Diyor ki A N artı dördü ben A N artı ikiye böldüm. Aradaki fark kaç güzel kardeşim, bu ikisi arasındaki fark? iki mi? iki. O zaman senin buradaki cevabın ne gelecek? R kare gelecek. R kare de kaçmış? dokuzmuş. R o zaman buradan üçtür ya da eksi üçtür. Bak bunları her defasında yaz. Daha sonra git tanım kümesine bak. Elemek için bir sebep bul. R'nin kaç geldi? üç geldi. Peki ben ne biliyorum? A dördü biliyorum. O zaman biz A biri üç kere çarptığımızda neye ulaşırız? A dörde ulaşırız. O zaman R kaçtı? üçtü. O zaman burası yirmi yedi çarpı A bir kaça eşitmiş? A dörde, yani bir bölü dörde. dört, yirmi yedi de buraya geçerse A bir o zaman ne yapar? bir bölü yüz sekiz yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. A N aritmetik dizinin ortak farkı R. Şimdi bize iki tane eşitlik vermiş. A sekiz artı A dört dört R'ymiş. A on iki de yirmi dörtmüş. Buna göre A iki nedir diye sormuş. Şöyle bir şey yapabiliriz istersek. Mesela A sekizi A dört gibi yazabiliriz. Çünkü artarak ilerliyoruz. A sekiz dediğiniz şey A dört artı bunun üzerine kaç kere artacaksınız? dört kere artacaksınız değil mi? A sekiz dört kere artmak demek. Bu da neye eşitmiş? dört R'ye. E iki taraftan dört R'leri silersem iki A dört ne yapar? sıfır yapar. O zaman A dördümüz kaç geldi? sıfır geldi. Demek ki bizim dördüncü terimimiz sıfırmış. E peki bana on ikinci teriminde kaç olduğunu söylemiş? yirmi dört olduğunu söylemiş. Doğru mu? Şimdi mantık nasıldı? A dörtten A on ikiye gitmek için sekiz kere artarım ve sıfırdan yirmi dörde de artışım ne kadar? yirmi dört. O zaman artış miktarı kaçmış? üçmüş. Peki benim A on ikim belli. yirmi dört. Neyi soruyor? A ikiyi soruyor. O zaman A ikinin üzerine on kere artarım ve kaçı bulurum? A on ikiyi bulurum. R üç ise burası otuz. A on ikiyi kaç vermiş? yirmi dört. O zaman buradan A iki dediğiniz şey, bunu buraya atarsak kaç yapacaktır? Eksi altı yapacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi bize iki tane dizi vermiş. P'nci terimleri birbirine eşitmiş. O zaman biz ne yazalım? N yerine P yazalım. O zaman diyelim ki bir tanesine iki bölü P geldi. Diğerine de P yazdığımız zaman P bölü P artı dört geldi. E o zaman güzel kardeşim burada bir içler dışlar yapalım biz. iki P artı sekiz eşittir P kare. Hepsini sağ tarafa atarsak P kare eksi iki P eksi sekiz eşittir sıfırdır. Buradan P eksi dört P artı iki ne yapacaktır? sıfır. O zaman P dediğiniz şey ya dörttür ya da eksi ikidir. P'nci terimleri diyorsanız eksi ikinci terim diye bir şey olmaz. P o zaman ne geldi? dört geldi. O zaman biz ne diyelim? Bize sorduğunu inceleyelim şimdi. A P yani A dört artı dört bölü B P yani B dört. O zaman buradaki elemanlarda n yerine kaç yazalım? dört yazalım. iki bölü dörtten burası bir bölü iki gelsin. Burası bir bölü iki oldu. Tamam. Burada da ne yazıyorduk? dört yazıyorduk. dört bölü dört artı dörtten bu da bir bölü iki geldi. E o zaman ikisi de bir bölü iki. Bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki. O zaman üst taraf dokuz bölü iki yapar. Alt tarafta bir bölü iki. Bunların ikileri birbirini götürür. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? dokuz gelir diyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi dizilere ait bazı örneklerin yer aldığı bir kağıt parçası iki parçaya ayrılmış ve üst üste denk gelmiş, belli kısımları gözükmüyor klasik olarak. A N dizisini nasıl tanımlamış arkadaşlar? Bunu X N artı bir, yani aritmetik dizi bu, şey gözükmüyor. N'in katsayısı gözükmüyor. Yani artış miktarı gözükmüyor. B N de bu da bir aritmetik dizi değil mi? Aynen. Buna da ne diyelim? Y N diyelim ama orada da ne var? Bir eksi üç var.
Daha sonra bir tane C N diye bir dizimiz var bizim arkadaşlar. C N dizisi de neymiş? Eksi dört var. Değil mi? Böyle devam ediyor. A N ile B N'in çarpımı. Terimlerin karşılıklı çarpımından oluşuyor. Yani siz N'e bir verdiniz, x artı bir, bir verdiniz şeklinde ne yapacağız? İfade edeceğiz. Daha sonra üst üste konulan kağıtlarla sadece bir ve dördüncü terimler okunabilmekte. bir, iki, üç, dört. Burası da kaçmış? altmış beş miymiş? Evet, burası da altmış beşmiş. Değil mi? Yani burası C bir, burası C dört diye ilerliyor. Şöyle bir şey yapalım. C N'i de sonuçta bu ikinci dereceden oluşmuyor mu? Şurada ikisini çarpınca. Evet, C N'i de şey yapalım galiba. Mesela ne diyelim? A diyelim. A n kare artı B n. Bakın bunların sabitlerini çarpınca eksi üç geliyor. Ben mesela bunu böyle söyleyebilirim. Şimdi şöyle n'e bir verdiğinizde ne geldi? Eksi dört geldi. N'e bir verdik, ne yaptı o zaman? A artı B eksi üç eksi dört mü yaptı? N'e bir verince. C bir eksi dörtmüş. bir verdik. Bu geldi. O zaman A artı B kaç yaptı? Eksi bir yaptı. N'e dört verdik. dört verdiğimizde ne yaptı? on altı A artı dört B eksi üç eşittir. Kaç yapacak arkadaşlar? altmış beş yapacak. Bunu bu tarafa attık. on altı A artı dört B eşittir altmış sekiz. dörde böldük. dört A artı B eşittir on yedi. Bir de bende ne var? A artı B'nin eksi bir olduğu var. O zaman çıkartırsak üç A on sekizden A altı yapar. A altı ise de B de kaçtır? Eksi yedidir. O zaman bizim dizimiz ne geldi? C N dizisi altı N kare eksi yedi N eksi üç geldi diyebiliriz ve aslında sorunun çözümüne de ulaştık. Bize ne istiyor? C beşi istiyor. O zaman C beş altı kere yirmi beş yüz elli yapar. beş yazdık otuz beş eksi üç. yüz on beş yüz on ikidir diyebiliriz. Sert bir soru, bilginiz olsun. Yapana da helal olsun. Şimdi bir A N gerçel sayı dizisi vermiş ve bunu da bu şekilde ne yapmış? Tanımlamış. Yani diyor ki sana alt indisi diyor çiftse diyor ikidir, tekse diyor eksi birdir diyor. Buna göre bize ne soruyor? K birden yirmiye kadar A K'yı. Bu ne demektir? A bir artı A iki artı A üç artı bıdı bıdı A kaça kadar? yirmiye kadar mı? Aynen. Bunların toplamını soruyor. Şimdi burada yirmi tane terim var. Bunların yarısı tektir, yarısı da çifttir. Yani on tane tek var, on tane de çift var. Şimdi on tane tek iki K eksi birden on tane eksi bir yapacak. Artı on tane çiftten de bunlar iki yapacak. O zaman ne yaptı? yirmi eksi ondan on çıkar sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız Denizli'dir.